Dilara, en çapkın 6 futbolcu.
Yani çapkın deyince aklıma üzülerek Galatasaray taraftarından özür dileyerek Icardi geliyor. Icardi var mı listede?
Icardi listenin 2. sırasında.
Wanda Nara sürecinden sonra hemen hızlıca yeni ilişkiye adapte olmasından dolayı çapkınlık vibe'ı aldım o yüzden. Şöyle geçmişe gidersek böyle gece hayatı olan bir isim var yıllardır, Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın listenin 3. sırasında.
Ümit Karan var mı?
Ümit Karan listenin 5. sırasında.
Survivor'dayken böyle çok neşeli şen şakrak hallerine denk gelmiştik Ümit Karan'ın. Arda Turan var mı listede?
Arda Turan listenin 4. sırasında.
Belki Sinem Kobal'la olan süreçten sonra. Şu anda evli ama iki çocuğu var tabii ki. Geçmişten bahsediyoruz.
Listenin 6. sırasındakini söyleyeceğim sana. Bu Trabzonsporlu bir futbolcu.
Trabzonsporlu. Yerli yabancı?
Yabancı ve Gineli.
Yani Gineli deyince zaten Trabzonspor'da bir tane isim akla geliyor. Yattara. Ama Yattara'nın hiçbir çapkınlık hikayesine denk gelmedim açıkçası.
Listenin 6. sırasına girmiş.
Galiba bir numara kaldı sadece.
Bir kaldı.
Onunla ilgili de bir ipucu alayım. Çok merak ettim ama.
Bu da magazinsel bir isim. Hatta Seda Sayan'ın eski eşiydi.
Şu an bir programda yorumculuk yapıyor değil mi?
Evet.
Sinan Engin.
Sinan Engin listenin 1. sırasında.
Bizim içeriklerde de çok görüyorum Sinan Engin yorumunu nedense ben. Tabii şimdi çoğunun ailesi var, çoluğu çocuğu var, geçmişte kalan hikayeler. Bakalım takipçilerimiz bu konuyla ilgili neler düşünüyor.
Peki bir de size soralım. Sizce listede kimler olmalıydı? Yorumlara yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.